Arkadaşlar merhabalar. Bugün anlatacağım bu garip şey ben soru çözerken karşıma çıktı ve son derece de ilgimi çekti açıkçası ve kafama da bayağı bir yattı. Bunun özel bir ismi yok. Yani neydi ya? Pisagor teoremi gibi, Öklit teoremi gibi veyahut da Heron teoremi diye geçmiyor da aslında. Bu tarz özel isimleri yok. Bundan dolayı ben bu şekilde bir başlık koyma gereği duydum. Bir üçgende bir köşeye ait kenar ortayla iz düşüm arasında oluşan kenarın uzunluğu. Özel bir ismi yok. Her ne kadar araştırsam da ben bunun özel bir ismini bulamadım. Öncelikle adım adım ilerleyelim. Bodozlama girmeyelim. Adım adım ilerlememiz gerekiyor. Bir üçgen çizelim. Bu arada çizeceğim üçgen ille de ikizkenar, eşkenar veyahut da dik üçgen olmak zorunda değil. Sadece iç açılar toplamı 180 derece olsun. O bana yeterli. Şu şekilde <laughs> bayağı geniş bir üçgen çizdim. Hoppala, güzel. Herhangi bir üçgenimiz var şu an elimizde. Dediğim üzere bu üçgenin herhangi bir özel durumu yok. Aklınıza gelebilecek herhangi bir üçgenden bahsediyorum. Bunu birazcık sol alsam güzel olur. Değil mi? Şuraya da formülü yazarım. Evet. Bu adama isim verelim. A, B ve C köşesi. Güzel. A köşesine bakan şu kenarın uzunluğu A birim uzunluğunda olsun. B'ye bakan B birim, C'ye bakan C birim uzunluğunda olsun. Güzel. Buradan ne görüyoruz? Bu üçgenin üç kenar uzunluğu da biliniyor. Bak bu çok önemli. Üç kenar uzunluğunun bilmem gerekiyor. Tamam. Ne diyoruz? Bir köşeye ait kenar ortay. O zaman kenar ortayımızı çizelim mi? Kenar ortayı şu şekilde çizelim. Güzel. Kenar ortay doğrumuzun şu ismini, şuradaki B'yi silelim bu arada. Şu ismine D diyelim. O halde buranın tamamı zaten B birim uzunluğunda. Güzel. Ve kenar ortay doğrumuz şu AC kenarını iki eş parçaya ayırır. Güzel. Bir köşeye ait kenar ortay bölümü bitti. Sonrasında bir köşeye ait iz düşüm. İz düşüm nedir? Bizim köşemiz B'ydi ya. Şu B'den aşağıya 90 derece çekmek demektir. İz düşümümüz budur. Hatta gelin onu kesikli bir çizgiyle de gösterelim. İz düşümümüz budur.
Hop güle güle. İz düşümümüz budur arkadaşlar. Güzel. Burada şu şekilde 90 derecelik bir açı oluşur. Güzel. Peki ne diyoruz? Bu ikisi arasında oluşan kenarın uzunluğu. Bak şuraya E köşesi diyelim mi? Güzel. Peki bunlar arasında oluşan kenar. Bak arasında oluşan kenar hangisidir? Şöyle turuncuyla da işaretleyeyim. ED kenarıdır. BD benim kenar ortayım. BC benim ne BC'si? BE benim iz düşümüm. Hatta bunu niye kesikliyle çizdiysem bunu normal bir şekilde adam akıllı da çizebilirdim. Evet. Arasında oluşan kenar şu turuncuyla boyadığım ED kenarıdır. Buraya x diyelim. X'i bulmanın bir formülü vardır. X kare, özür dilerim. X eşittir. Öncelikle bakınız. İz düşüm yani 90 derecelik yüksekliğimle şu BD kenar ortayım AC köşesine geliyor. Doğru mu? İşte buranın dışındaki A ve C kenarlarının mutlak değerce karelerinin farkı bölü ardından şu tabandaki B'nin iki katına oranıyla sen şuradaki x uzunluğunu bulabiliyormuşsun. Peki neden? Güzel bir soru, neden? Hadi bakalım bunun sebebini biraz irdeleyelim. Öncelikle yine aynı şekilde o üçgenimizi çizmek istiyorum. Geniş çizdim. Daha güzel olur. Mis. Aynı şekilde A, B ve C diyelim. Bura A birim uzunluğunda olsun. Şura C birim uzunluğunda olsun. Öncelikle bir kenar ortay doğrumuzu çizelim. Şu şekilde. Kenar ortay dediğim eleman zaten başta da söylediğim üzere bu adamı iki eş parçaya böler. Ve şu B'nin uzunluğu, yani B kenarına bakan AC'nin uzunluğu B birim ise bu kırmızı çizgiler, yani şuraya D diyelim biz. AD ile DC birbirine eşit olacağından dolayı buralar B bölü 2 uzunluğunda olacaktır. Son derece güzel. Tabi B bölü 2 buraya yazmasaydım keşke. Şu alta yazalım B bölü 2'leri, değil mi? B bölü 2. Bunların her biri B bölü 2 birim uzunluğunda. Ardından yine buradan şöyle bir 90 derecelik açı indiriyorum. Yani iz düşüm atıyorum. Burada da arkadaş bir gider misin? Burada da 90 derecelik bir adam attığım zaman şurası E kenarı olsun. ED arasındaki X zaten bana da o lazımdı. Ben bu X'i nasıl bulabilirim? Bu arada bayağı büyük çizmişim. Şunu küçültsem bir tık hoş olur. Şöyle de buraya alalım. Oh.
Hadi bakalım başlayalım. Şimdi ne yapabiliriz burada? Öncelikle şuraya bir H yüksekliği diyelim mi? Evet. Ardından bakınız AD arası şurada bir 90 derecelik bir dik üçgenimiz var değil mi? Şu AD'de ED'nin tabanı olduğu şu şekilde 90 derecelik bir üçgenimiz var. Aynı şekilde burada da var. Şimdi şu iki dik üçgenden gidersek pek bir şey yakalayamayız. Çünkü buradaki BD uzunluğunu bilmiyorum. Ama ve lakin ben bu adamı, yani şu üçgeni birazcık daha büyütürsem, o ne demek? Aslında büyütürsem demem biraz yanlış oldu. Biraz daha geniş bir açıyla bakacak olursam, bakınız şurada da bir dik üçgen bulunuyor. Güzel. Burada bir dik üçgen var. Ardından şurada da bir dik üçgen var. Ve bunların bir yükseklikleri ortak ise ben buradan belli bir sonuç çıkarabilirim diye düşünüyorum. Öncelikle AD arası B bölü 2 ise ben B bölü 2'den x'i çıkarırsam eğer ki nereyi bulurum? Şurayı bulurum. B bölü 2 eksi x. Güzel. Peki neden direkt buradan yapmadım? Dediğim üzere ben bu kenarı bilmiyorum. Şu kenar belli, bu kenar da belli, bu kenar da belli. Güzel. B bölü 2 eksi x. Gayet hoş. Başka? Sonra bakınız efendim. Şuradaki dik üçgende. Şu adam B bölü 2 ya. Güzel. Dik üçgenden bahsediyorum. Bak şurada da x var. Bu kenarın tamamı B bölü 2 artı x'tir. Şöyle bu kenarın tamamı da B bölü 2 artı x'tir. Güzel. Peki size bir sorum. Size bir sorum var. Bu iki üçgende ne yapalım? Pisagor teoremi yapalım. Benzerlik biraz zorlama olur diye düşünüyorum. Pisagor teoremi yapalım bu iki üçgende de. Pisagor teoremi yapacak olursam öncelikle A, E, B üçgeninde, yani şuradaki üçgende bir Pisagor teoremi yapacağım. H kare artı B bölü 2 eksi x'in karesi neye eşit? C kare. Güzel. Ardından şuradaki B, E, C üçgeninde de bir Pisagor teoremi yapacağım. Bunu yapacak olursam da H kare artı şu uzunluğa ne dedik? B bölü 2 artı x dedik. Hop, o ne ya? Şöyle.
B bölü 2 artı x'in parantez karesi. Bu da a kareye eşit. Hatta ben şöyle bir hamle yapacağım. Bakınız h kareler eşitken şu b bölü 2 artı x b bölü 2 eksi x'ten daha büyük olduğu için ben sonucun negatif olmaması adına bu adamı şuraya taşıyacağım. Neden? Çünkü bilinmeyenlerin gitmesi adına biz burada taraf tarafı çıkarma işlemi uygulayacağız. Şimdi gelin buraya yaklaşalım. Bu adamı niye yukarı attığımı anladınız mı? Sonuçta h kareler aynı. Bu adam bu adamdan daha büyük olduğu için dolayısıyla a kare c kareden daha büyüktür. Ben negatif çıkmaması adına bu adamı yukarı gönderdim. Göndermeme de gerek yoktu açıkçası. Şu adama eksi verirdim. Taraf tarafa toplama yapardım. Olay bu kadar da basit olurdu. Şimdi ne yapıyorum? Bilinmeyenlerden kurtulmak adına bir çıkarma işlemi yapıyorum. Ben bu çıkarma işlemini yaptığım zaman h kareler birbirini götürecek. Bu birincisi. Ardından bu adamla bu adamı çıkaracağım. Tamam çıkaralım. Öncelikle şuranın karesini alalım mı? B bölü 2'nin karesi b kare bölü 4 artı çarpımlarının iki katı. Yani b bölü 2 çarpı x'in 2 katı. İkiler gitti. Sadeleştiler. B çarpı x kaldı değil mi? Artı b çarpı x. Ardından diğerinin karesi. Ben bunu neresi için yaptım? Burası için yaptım. Eksi. Sonuçta çıkarma işlemi yapıyorum ya. Burada da b kare bölü 4. Bu sefer eksi bx gelecektir. Artı x kare olacaktır burası. Bu neye eşitmiş? A kare eksi c kareye. Güzel. Başka? Efendim. Bu adam bu adam birbirini yerler. Bu adam bu adamla birbirini yerler. X kareler ve b kare bölü 4'ler gitti. Ardından bx eksi eksi bx'ten bu artı bx, bu da artı bx. 2bx olurlar. Bu neye eşit? A kare eksi c kare. Tabii ben büyük saydığım için mutlak değer almama gerek kalmadı. Sonuçta büyükten küçüğü çıkardım. Sonuç pozitif oldu. Ama siz burada x'i bulmak istiyorsanız mutlak değer a eksi c, şu 2ab'yi de buraya gönderdiğim zaman 2b, 2ab mi dedim, özür dilerim. 2b'yi de buraya bölü olarak attığım zaman sen buradaki x uzunluğunu bu şekilde bulabiliyorsun. Güzel. Peki bu formülü bilmek zorunda mıyız? Arkadaşlar bilmek zorunda değilsiniz. Sonuçta bu sadece sizin soru çözme hızınızı artıracak bir formül. Hayati mi? Bence değil. Ama bilirseniz sonuçta belki böyle bir soru çıkarsa veyahut da bunu kullanmak zorunda kalırsanız hemen bunu kullanıp yaklaşık 1,5 dakikalık işinizi, yok bakın zaten buradaki ispattan da görüyorsunuz. 1,5 dakikalık işinizi 10 saniyelik bir süreye sığdırabilirsiniz. Bu güzel bir iş. Peki bununla ilgili bir sorumuz var mı? Evet, bununla ilgili bir tane sorumuz var. Hadi o soruyu getirelim.
Evet, sorumuz bu. Soru matematikçi.net sitesinden alınmıştır arkadaşlar. Matematikçi.net sitesinde dik üçgenler konusunda zor testler birinci testin ilk sorusu olarak bu soruyu görebilirsiniz hatta. Soruyu buradan aldım. Ki zaten bu videoyu çekmemin sebebi de o soru. Güzel de bir soruydu. AD kenarortay olarak verilmiş. AD kenarortay olarak verilmiş. Dolayısıyla hadi eşitlikleri göstermek adına şöyle <laughs> bu düzen hastalığım ah beni bitiriyor bitiriyor. Şu şekilde bu ikisinin eşit olduğunu bu şekilde gösterelim. Buraya da boncuk atalım da aralarındaki fark belli olsun. Yani BD ile DC'nin eşit olduğu belli olsun. Ardından AB 4 birim. Tamam. AB 4 birimmiş. AC 6 birim. AC 6 birimmiş. BC 5 birim. Şimdi öncelikle BC'nin tamamı 5 birimse şu şekilde. Bu demek oluyor ki BD dediğimiz eleman 5 bölü 2'dir. DC dediğimiz eleman da 5 bölü 2'dir. Sonuçta AD kenar ortay ya, şunu 2'ye bölecek, şu iki parçaları da paylaştıracak. HD kaç birimdir? HD neresi? Burası. Güzel. Öncelikle bazı değerler atamamız gerekiyor. Şu anda formülsüz gideceğim. Ardından da formülle çözeceğim. Bakalım. HD'ye nasıl ulaşabilirim? Öncelikle şuraya bir H yüksekliği diyelim mi? Güzel. Peki arkadaş. Buranın tamamı 5 bölü 2 ise ben bu 5 bölü 2'den x'i çıkarırsam neyi elde ederim? 5 bölü 2 eksi x. Bir şeyleri anımsatıyor mu bu size? Ardından DC'miz de zaten 5 bölü 2 idi. Sonuçta BD ile DC eşit. Bak buraya da noktayı ben o yüzden koydum. Burada 5 bölü 2'ye eşit. Güzel. Peki arkadaş, ben bunu neden yaptım? Sonuçta bir şurada bir dik üçgenimiz oluştu. Şu şekilde bir adet burada dik üçgenimiz oluştu. Ki bunun yüksekliği, tabanı ve hipotenüsü zaten biliniyor. Aynı şekilde burada da üçü bilinen ve bir ayrıtları eşit olan bir dik üçgen verilmiş. Biz bu şekilde bir soruyla karşılaştığımız zaman denklemle bazı terimleri birbirinden götürerek sonuca ulaşabiliriz. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Şu üçgende yani AHC üçgeninde bir Pisagor teoremi yapalım. Bunu yapacak olursam H kare yazacak yer kalmadı. Şunu sileyim bari. Buraya uzun uzun kocaman yazarsan. Buranın 5 birim olduğunu şu şekilde daha küçük bir şekilde gösterebilirim. Tamam, şimdi şurada da kendimize bir alan açalım. Dediğim üzere AHC üçgeninde bir Pisagor teoremi yapalım. H kare artı bu adamın tabanı HC yani 5 bölü 2 artı x.
Bunun karesi 36'ya eşitmiş. Güzel. Başka nerede yapıyorduk arkadaş? AHB üçgeninde de Pisagor teoremini yapıyorduk. Bak burada da h kare geldi. Bunlar özdeş. Yani aynılar. Artı 5 bölü 2 eksi x'in karesi. Neye eşit? 16'ya. Güzel. Şimdi zaten bu adam bu adamdan büyük olduğu için negatiflik gelmeyecek. Bakın görüyorsunuz da. Bunları taraf tarafa çıkarırsam sonucu buraya yazayım. Buraya yazmayacağım. İstemiyorum. H kareler zaten birbirlerini götürecekler. Burada 20 sonucu kalacak. Önce bir şunları açalım. Buradan birincinin karesinden 25 bölü 4. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katından 5x yukarıya yaptım. Neden 5x? 5 bölü 2 çarpı x bölü ne bölüsü çarpı 2 yaptığınız zaman zaten ikiler birbirlerini biri payda biri payda da olduğundan dolayı sadeleştirecekler. 5 çarpı x gelecek. Hızlı yaptım. Artı x'in karesi. Bu adamdan aşağıdakini çıkarıyorum. Yani bu adamı çıkarıyorum. O da neye eşit? 25 bölü 4 eksi 5x artı x kareye eşit. Neye eşit sonuç? 36, 16 fark 20. Şimdi bakalım. 25 bölü 4'ler gitti. X kareler gitti. 5x eksi eksi 5x'ten 10x dediğim eleman 20 geldiğine göre x2'dir. Güzel. Birincisi bu şekilde bulduk. Yanıtımız neymiş? Biraz açık bir mavi alalım. 2'ymiş. Güzel. Şimdi ben bunu siliyorum. Ve bu sefer de verdiğim formüle göre yapıyorum. Bak bir tık uzun sürdü. Bu arada son derece mantıklı da bir çözümdür. Sonuçta bu ayrıtların aynı olduğunu görmek ve orada dik üçgenleri Pisagor teoremi yaparak birbirleriyle çıkarma yapmak her baba yiğidin harcı değil. Ki ben de yapamamıştım zaten. Birazcık taklaya geldik. Bu sefer de formüle göre yapalım. Formülü ne zaman uyguluyorduk? Bu üçgenin üç kenar uzunluğu biliniyorsa, tek bir kenara ait hem kenar ortay hem de bir yükseklik yani iz düşüm varsa ve bize aradaki uzunluk soruluyorsa yaparız. Dolayısıyla x dediğim eleman büyükten küçüğü çıkarın bence. Öyle mutlak değer almanıza da gerek yok. 6'nın karesi eksi 4'ün karesi bölü aşağıdakinin 2 katı demiştim değil mi? Yukarısı ne geldi? 36 eksi 16 bölü 10 geldi. Bu da 20 bölü 10'dan x dediğim elemanı hızlı bir şekilde yine 2 olarak bulmuş oldum. Evet. Bunu anlatmak istedim çünkü Çok güzel bir formül bence. Sonuçta gereksinimleri az. Yani birkaç çok küçük gereksinimleri var. Üçgenin bütün kenarları bilinecek ve tek bir kenara ait bir kenar ortay, bir de yükseklik olacak. Sen bu adamı bu şekilde bulabiliyorsun. Bu bence güzel bir formül. Çok mu güçlü? Bence değil. Heron formülü kadar güçlü değil bana göre. Heron formülü, bir kosinüs teoremi, bunlar çok güçlü formüller. Onu teoremler diyelim ya da. Bu onlar kadar güçlü olmasa da yine de bence gayet faydanıza olabilecek bir formül olduğunu düşünüyorum. Bunun tabi özel bir ismi yok. Baştan yeniden söyleyeyim. Ben o yüzden biraz uzun bir isim koydum. Aykal teoremi diyelim mi? Saçma sapan böyle. Evet. Bu şekildeydi videomuz. Umarım faydası dokunmuştur. İyi dersler.